İlk önce bu gökyüzündeki Satürn, e, Uranüs etkisinden neler olabilir? Evet, en çok kimler e, etkileniyor? Sabit burçlar. Ba, e, kova, aslan, e, boğa, e, sabit olan burçlar zorlanıyor ve etkileniyor. E, bir kere eğitim ve sınav sistemi çok net bir şekilde değişecek. Yani şu anda yapılan sınav işte yüz yüze deniyor, o deniyor, bu da hayır. Yani hiç bilmediğimiz biz bir sınav sistemine gireceğiz. Ee, bunun dışında e, çok konuşmanın ve boş konuşmanın e, yüklediği sorumluluklar olacak. O yüzden dilimize, sözlerimize dikkat etmeliyiz. E, geri dönülemez bir takım hatalar yapabiliriz. E, ikili ilişkiler bu yıl çok zorlandı. Zorlanmaya devam edecek ama noktalar ve devamlar işte bu Kasım ayında belirlenecek. Faiz oranları çok ciddi anlamda değişecek. Bir kere bizi e, ekonomik olarak her ne kadar hissetmiyor, bizden uzak bir yerlerde bir şey yaşanıyor desek de ekonomik kriz akrep ve boğa hattında gerçek anlamda hissedilir kısmını biz artık yaşamaya başlıyoruz. iki bin yirmi ikinin ne yaşayacaksak Kasım ayı iki bin yirmi bir bize aslında fragman gibi bir şey. Bunun devamını iki bin yirmi ikide biz yaşayacağız ve göreceğiz. Ee, çok büyük ve çok önemli insanların vefatını duyabiliriz. Ee, dünyaya mal olmuş sanatçıların, ama bu ölümler de böyle e, trajik ölümler. Hani böyle eceli gelmiş değil, ölmüş değil de trajik ölümlere e, şahitlik edebiliriz. Nasıl?
Zehirler gibi mi?
Tabii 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 tabii. Yani e, bu balık yükseliyor. Yani yağmurlar, zehirlenmeler, sular. İşte altıncı ev dedim ya, aslan dedim ya, halkı ilgilendiren ve ani alınması gereken kararlar. Yani bu sular, bu sular, ooo bu sular ilk önce havadan, e, sonra sulardan, sonra başka bir yere gidiyor. Başka bir yere gidiyor, geleceğim biraz sonra e, oraya. Ve e, gene hani e, salgının ekonomiyi alt üst etmesinin dışında bir de politik bir takım alınan e, kararlar, e, politik olarak uzlaşamamak, e, politikayı iyi kullanamamak da bize ciddi anlamda e, darbe vuracak. Yani e, iki bin yirmi birden geriye kalan yaşayacaklarımız aslında iki bin yirmi ikiye adım.
Borsada bu arada e, çok büyük hareketler ve dalgalanmalar olacak. Yani e, borsa e, risk alan, yatırımcı olan eğer dinleyicilerimiz var ise eğer, hani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Orada risklere dikkat etmek gerekiyor. Tabii ekonomide ne artış, neye dikkat edilmesi gerekiyor onu da anlatacağım. E, tam senin soruna cevap olmadı ama yavaş yavaş oraya gidiyorum. Belki sen hani araya bir şey katmak istersin.
Ee, şöyle bir durum var. Yani ben de e, hem astroloji sizleri takip ediyorum hem de dediğim gibi bu o, enerjisel olarak çalıştığımızda da ciddi ölümler, yani beklenmedik ölümler e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç devam edecek biliyorum. E, peki bu o, artı bir de Covid çok fazla uğrayıp hastalıkların çoğaldığı iki bin yirmi'de bu var mı? Yani bu hastalıkları da e, gösterecek, şu an gösterecek, azalmasını mı gösterecek, gösterecek bize? Sesim geliyor, ses kesiliyor diye.
Evet, şimdi bir böyle kesik kesik geldi. Şimdi e, şeyimi güncelledim. E, şimdi hastalıkla ilgili olan kısım iki bin yirmi ikide de devam ediyor olacak. Yani bu çok net, bitti gitti değil. E, başka bir, hatta şey, e, dedim ya altıncı ev sağlık evi çok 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 tetikleniyor. Yani orada aşılar, yeni ilaçlar, yeni ilaçların kullanımı, işte e, hastalığın daha gribal ve gribal enfeksiyonların artması, yani isminin değişmiş olması e, ve bizden saklanılan birçok gerçekler çıkacak ortaya. Yani e, bilmediğimiz, belki bilip de üstü kapatılmış olan gerçekler takır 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 çıkacak. Yani bunun Kasım'da zili basılıyor. Hani biz Kasım geliyor haldır haldır bir şey yaşıyor değiliz.